Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle bir baktım piyasada kimse yok. Ortam boşken bir video çekeyim dedim. Baktım kimse yok. Bitcoin e, bayağı bir dağıtmış. Kendini kaybetmiş. E, Plan B biraz sıçmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani dedikleri e, şimdiye kadar tutmuştu. Şu an pek tutmuyor gözüküyor. Peki ne yapacağız? Peki ne olacak? Sen ne yaptın? Ben ne yaptım? Şu an kendi görüşlerimi e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bundan iki gün önce bir video paylaşmıştım. Hatta orada demiştim ki arkadaşlar piyasayı son kez sağlam bir vurabilirler. Çünkü Robinhood bile daha Shiba'yı listelemedi demiştim. Burada bek- neyi bekleniyor? Amaç ne? Ne bekleniyor diye konuşmuştum hatırlıyorsanız. Ee, bir video öncekine bakabilirsiniz. Hatta Shiba son durum, Bitcoin son durum gibi bir paylaşımda orada konuşmuştuk zaten. Ee, şey Robinhood neden Shiba'yı payla şey Shiba'yı listelemiyor? Neyi bekliyor? Bir amacı mı var demiştik. Hatta demiştik ki Bitcoin'de e, bir sağlam tekrar bir düşüş olabilir. Oradan gazlayabilir demiştik ki düşüş sağlam oldu. Fakat düşüş tabii ki birçok insanla insanı tedirgin ediyor. Beni de tedirgin etti. Şu an kırk altı bin e, seviyelerin altı yine bir tehlike sinyali çalabilir. Yani buradan olduğunca bir an önce yukarı doğru kalkınma, kalkınması gerekiyor arkadaşlar. Bu e, civarda tekrar tutunamaz ise e, tekrar bir tehlike doğurabilir. Peki ne yapabiliriz? Arkadaşlar her zaman bildiğiniz gibi stoplar işe yarar. Buradan alım yaptın mı? Yaptım. Stop koydum ama. Stop koydum. Alım yaptım, stop koydum. Peki önceki Shiba'larını sattın mı? Hayır, satmadım. <coughs> Onu hep demiştim arkadaşlar. Satmayacağım diye demiştim. Ee, sat, zararda mısın? Evet, zarardayım. Sattın mı? Hayır, satmadım. Satacaksın mı? Hayır. Ekleme yapacaksın mı? Beklemedeyim biraz daha. Trend yukarı yönlü olursa e, ona göre hareket edeceğim. E, peki e, dün mesela Shiba ile ilgili haber paylaşmıştım. Balina haberi. Evet, balinanın, küçük balinaların alım yaptığı vardı ama fakat bu Shiba yükselecek diye değil, e, Shiba'ya yönelik bir haberdi arkadaşlar. Yani bir haber oldu mu bunu paylaşıyorum zaten. E, beklentim, asıl beklentim biraz daha bu yöndeydi ki bunu zaten paylaşmıştım demiştim. Sağlam bir düşüş olabilir çünkü Robinhood da Shiba'yı listelemedi. Bir beklenti olabilir borsalarda diye bunu konuşmuştum. E, piyasada da şu an kimse yokken konuşalım dedim arkadaşlar. Şu an beklemedeyim. Herkes beklemede, dünya beklemede. Ee, Aralık ayı genelde geçen Aralık ayıyla kıyaslarsak evet Aralık ayları biraz sıkıntılı geçebiliyor. Ee, o Aralık'tan Aralık sonları iyi olabiliyor ya da işte bu seviyeden sonra belki dört beş gün sonra bir şey, bir hızlanma olabilir diye düşünebiliriz arkadaşlar. Ama tabii ki bakın bunu e, diyorum, stopsuz işlem gerçekten kötü bir şey. Eğer bir insan alsatçıysa ya da kar elde etmek istiyorsa stopun önemi çok büyük arkadaşlar. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi Dediğim gibi bana soranlar oluyor. Shiba'yı sattım mı? Hayır, satmadım. Yeni alım yaptım mı? E, yapsam da stoplu olarak yaparım. kırk altı binin altına düştüğünde geri bir alım falan yapmam. Çünkü kırk altı bin aşağısı yine tetikliyor, daha düşük seviyeleri tetikleyebilir. Bu yüzden arkadaşlar yine sizlerleyim. Gördüğünüz gibi ekran karşısındayım. Ee, birileri yazmış yine hani düşüşte yoksun falan. Buradayım. Burada olmaya devam edeceğim. Gerçekleri anlattıktan sonra e, hani uçacak kaçacak diye gazlamaya gerek yok. Gazlayanlar ortada olmuyor zaten. Her neyse, durum bu. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama hani e, burada iyi yöndeki gelişme ne olabilir? Daha e, biliyorsunuz hiperenflasyon var A B D'de filan. Bunların hepsini biliyoruz zaten. Bunlar dönüp dolaşıp kriptoya akacaktır elbette bir gün diye düşünülüyor ki tüm kaynaklar düşüyor. Tek benim görüşüm değil. E, yatırım tavsiyesi de vermiyorum ama görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum. Tüm dünya bunu bu şekilde algılıyor. Dönüp dolaşıp piyasa bir şekilde oraya varabiliyor. Yani e, lehine oluyor. E, biliyorsunuz Omrin varyantı on dört, on dört Aralık'ta F E D toplantısı var. E, bu da merakla bekleniyor ama dediğim gibi ben satmadım, satmayacağım da, umurumda değil. E, isterse bir yıl beklesin, isterse iki yıl. Önceden tedirgin oluyordum, bazen satabiliyordum. Artık bu saatten sonra da bir şey satmayacağım, bekleyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz arkadaşlar.